Başlatıyorum abi.
Hazır abi, başlat. Şu an oyundan düştük.
Abi hain olursam ilk Hilmi'yi öldüreceğim abi.
Onun da etkisi vardı.
İlk Hilmi'yi öldüreceğim.
<laughs> Evet arkadaşlar, 4'te 3 gidiyoruz. Maşallah maşallah. Bak Rüveyde'nin oyun tarzı sakin oyun tarzı. Çok öldürmüyor. Ben de aynı şekilde yapayım mı? Melihcan'ın güvenini kazanayım mı? Melihcan'ın güvenini kazanalım mı? Birazcık sakin oynayalım bakayım ya. Çok agresif oynuyoruz. Osman benden şüphelendi mi acaba? Kendi görevi de doldu. Benimki de doldu. Aynı anda mı gözüktü? Osman'ın şu an iyi görev şeyini kazandık he. İyi şu an güvenini kazandık Osman'ın. Elektriği kes çünkü şurada dolmuyor ya. <laughs> Ya bir türlü dolmuyor. Elektriği kestim. Elektriği kesince görmüyorlar ya orayı. O görev o kadar uzun değil ya. Birilerini öldürmemiz lazım ya. Beraber oynayalım Rüveyde aynen. Gel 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 beraber oynayalım. Beraber gel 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 beraber. Kaç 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 <laughs> kaç kaç. Rüveyde şimdi senle biz ölüm takımı gibi bak. Gördüğümüzü keseceğiz. Gördüğümüzü ikili ikili gel gel gel. Sağ tarafa mı? Kes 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 kes. Ha, gel kamera var. O kamera var, görmedi inşallah bizi. <laughs> Ben de geliyorum. Nereye çıktık?
Bir dakika.
Suat abi gözümün
Beyaz
Kimsenin bir
önünde
gözümün
şey diyeceğim.
liften
önünde ventten çıktı bu arada.
Kimsenin bir info vermesine gerek yok. Direkt kameradan gördüm. Mrs. R öldürdü. Sonra çukura girdi. Ardından Suat girdi.
Abi bak net söylüyorum abi.
Güzel.
Bak beni dinle.
İkisini de kameradan gördüm.
O direkt oy vermeyin. Direkt oy vermeyin.
Gözümün önünde
Direkt bu kadar basit inanmayın abi. Söylüyorum. Beyaz gözümün önünde bak beni dinle.
Çok üzgünüm Suat.
Beni dinle. Bak beni dinle.
Çok üzgünüm.
Tamam dur kendimi savunayım. Abi bak beni bastırmasına izin vermeyin. Beyaz gözümün
Tamam.
Bak
önünde çukurdan çıktı, tamam mı? Benzin odasında. Yağmur'u görmedim. Yağmur'un olduğuna şöyle eminim. Elebaşı diğer Yağmur.
ben kameradan izliyordum.
Bak direktman suçu bana attı. Çünkü gördüğümü biliyor beyazı.
Abi ben vereyim. Ben bir şey söyleyeyim mi? Oyun başında ilk başta yukarıdaki görev var ya, benle Beyaz yaptık onu. Sonra Rüveyde bekliyordu orada.
Evet.
Rüveyde bekledi bekledi çıktı.
Evet.
Gram ilerleme olmadı görev şeyinde. Yani ben Rüveyde'den şüpheliyim.
Var.
Zaten oyunda bir low'luk var.
Ya Rüveyde ile bak şöyle söyleyeceğim Görkem.
Peki Yağmur.
Bak Rüveyde ile ben oyun boyu beraberdim.
Efendim?
Oyun boyu.
Evet.
Tamam
Neredeydiniz bir saniye?
Öldürdüm.
bak ya zaten ya Rüveyde ile benim şu an ya da Beyaz'la Pirtikal. Bak şimdi ben benzin odasına girdim, tamam mı?
Abi şöyle
Tamam.
Sonra Beyaz'ın şeyden çıktığını gördüm, ventten. Benzin doldurma görevli yerken. Sonra tuşa basmak
Benzin odasından önce neredeydin abi?
için orta aşağıdan geldim. Tuşa basmak için toplantı salonuna gidecektim, tamam mı? Toplantı salonuna giderken de cesedi buldunuz. Şimdi Yağmur'un da evet.
Yağmur.
Yağmur'un konusu.
Bu olayı ne zaman gördün sen? Ne zaman oldu bu olay?
Yani 5 saniye olmamıştı çünkü görünce direkt
Evet.
Beyaz sağ üst taraftaydı bu arada.
basma yerine koştum.
Abi Beyaz'la Yağmur ben eminim bu arada. Ben direkt eminim ya.
abi bir şey söyleyeyim mi?
Ben portakaldan emin değilim. Ben onu neredeyse hiç görmedim ya da bir kere rastladım sadece.
Ben beyaza kefilim.
Abi çok yanlış adamı
Beyaz,
Ben
astınız, direkt tuşa basın.
beyaz değil ama
beyaza kefilim.
Suat abi de diğeri bitti ya.
portakaldan şüpheliyim.
Abi direkt tuşa basmanız lazım bu arada.
Ben beyaza kefilim.
Suat'a Yağmur'a dikkat abi beyaz. Lan göre nerede olduğunu görseydik cesedin.
Kim bastı? Görkem sen mi bastın?
Aynen ya, üstüme kalmasın diye bastım. Yan yanaydık çünkü Osman abiyle de.
Evet. Görkem'le yan yanaydık. Önce ben gördüm.
Ama ben olsam zaten kapılar kapanmıştı, içeride öldürürdüm. Veya o olsa beni öyle öldürürdü.
Peki bir saniye, bir saniye.
Ben bir şey, bir dakika beni bir dinle Osman. Bak sana çok sağlam bir info vereceğim. Mantıklı düşün. Eğer bir tane hain kalsa direktmen öldürürmüş şurada. Bana bunu söyle.
Böyle direkt yolun ortasında öldürür mü?
Yani Evet.
Diğeri büyük ihtimal yapamadı. Sabotajı reporta yetişti. Bak sadece bunu düşün.
Ben bir dakika, ben ondan ziyade ben şunu merak ediyorum. Yağmur.
Hı.
Karşılaştık değil mi biz seninle yolda?
Şeyde bu ortada bir tane tek oda var ya.
Elektrik odasından aşağı doğru sen iniyordun.
Oradan
Ben yukarı çıkıyordum. Az yukarı çıktık. Çat bir tane ceset var.
ha evet, o niye oldu biliyor musun?
A!
Elektrik
Görmediler de report çıkıyor arkadaşlar.
Tamam da.
açılınca oraya Suat girdi sandım. Ben Suat'ı kovalıyordum.
Ya aslında doğru söylüyor olabilir çünkü biz de görmedik.
Suat'ı kaybedince kapı açıldığını görünce oraya gitti sandım o yüzden.
Ben de görmedim. Suat abi bir anda kayboldu.
Abi ben size çok mantıklı bir şey söyledim.
Yani Suat gitti oraya doğru.
Elektrik kesik olduğu için göremedim.
Ben şu an Yağmur'dan çok şüpheliyim bu arada.
Bak ben oy vermiyorum.
Onu söylüyorum abi.
Ben Suat'a oy vermiyorum.
Bak şunu söylüyorum. Şunu söylüyorum.
Tek başına kaldı hain olarak.
Beyaz ya da Yağmur'dan birinin asılması lazım. Eğer tek başıma ben olsaydım.
Abi
Abi beni dinleyin.
ben beyaza kefilim.
Tek başıma.
Ben beyaza kefilim.
Tamam, ben tek başıma olsaydım Osman.
Ben Suat dışında herkese kefilim.
Yukarıdaki ilk görevi yaptım.
Abi kafayı yiyeceğim ya, mantıklı düşünün abi. Tek başıma olsam niye kesim? Oyunu bitirmek için direkt kesiyorlar. Tek adam keser mi ya? Kime veriyorsun Osman? Bak atılması lazım. Yağmur ya da beyaz birine vermemiz lazım.
Ben oy vermedim. Ben skip geçtim.
Ah.
Ben de çünkü info var.
Ben vereceğim. Ben beyaza
Ben
Diğerleri
verdim.
de
Benim gözümün
güvenirse.
Ya oğlum Yağmur'dan eminim diyorum ben.
önünde Suat abi çıktı. O yüzden verdim.
Yağmur'a niye ver? Gerçi atılmıyormuş ki her türlü.
Abi tuşa basın lütfen ya.
Abi ben beyaza kefilim, gerisini bilmem.
Elektrik kesik arkadaşlar, o yüzden görmüyorlar. Şimdi Yağmur'un beni kovaladığına inandıracağım. Bakın şimdi Yağmur beni kovalıyor. Birinin yanından gitmem lazım. Yağmur beni kovalıyor şu an bak. Beni kovalıyor Yağmur şu an. Hah, Görkem geldi, güveniyorum şu an. Tamam. <laughs> Birine vurursam anlarlar arkadaşlar. Birini vurursam anlarlar. Ama tek çarem bu arkadaşlar. Bakın şimdi tek çarem bu. Niye yaptığımı anlayacaksınız. <laughs> Abi Osman, olayı anlatıyorum kardeşim.
Abi asın abi, asın Suat abi.
Görkem'in, Osman beni dinle, sakın verme.
Vur. Beni kovaladı, beni kovaladı.
Bak beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinle abi.
Bak ben bir şey söyleyebilir miyim önce?
Ha, Görkem konuşsun, sakın oy verme.
Abi Beyaz'la biz yan yanaydık. Sen beni kovaladın. Beni öldürüp Beyaz'a suç atacaktın. Sen
Tamam tamam, beni dinle. Şimdi seni öldürmem.
bak çok mantıklı.
Bak şunu söylüyorum Osman kardeşim.
Evet.
Ben Beyaz'tan şüpheleniyordum. Ama Beyaz da fark ettiyse Görkem ne dedi? Ben Beyaz'a güveniyorum dedi, tamam mı?
Tamam.
Güvenmesinin sebebi masum olduğunu bilmesiymiş. Yağmur net. Şu anda diğerinde Görkem oldu, ortaya çıktı.
Abi
Oyun bitecek 2'ye 2'de, bu nasıl yalan?
kovaladım. Beyaz yanımdaydı. Beni kesip Beyaz'a suç atacaktın.
Abi şu an
Beni kesip Beyaz'a suç atacaktın.
2 hain yok abi. Şu an 2 hain yok. Öncelikle onu
O zaman nasıl abi? Nasıl oyun bitmiyor? Ben anlamadım.
Osman, Osman sen gelmeden 2 saniye önce Suat öldürdü.
Tek hain kaldı o zaman.
Abi beni kesmeye
Abi ben vallahi kafam
Görkem
çalışıyordu.
yandı şu an ya.
de sağda görev yapıyordu.
Benim kafam yandı.
Beyazla aynı odadaydık. Beyazla aynı odadaydık. O zaman Yağmur abla yoktu. Suat abi beni kovaladı. Beni kesip Beyaz'a suç atacaktı. Aha buldum, Beyaz gözümün önünde kesti diyecekti.
Ben Yağmur'a verdim ha. Ben ciddi manada şu an teorim çöktü. Kimin olduğunu kafam karıştı harbiden yani. Oyunun bitmesi lazım.
<chuckles>
Gene iyi dayandı ama ya.
<laughs> Yalanın bu kadar dandiye.
Evet.
4 kişi kalmış.
Abi videonun başında diyecektim. Suat'la Yağmur öyle birbirlerine bakıyorlar ya.
Ya 4 kişi kalmış.
Evet, ben bilerek orada baktım.
Ya olmadı ya.
Abi.
Ben kamerada olduğunu görmedim. Görsem öyle yapmam zaten.
Ya.
Ben normalde kameraya hiç bakmam, bakasım tuttu.
Abi yalanı söyledikten sonra eyvah eyvah dedim. İki kişi hain olsa oyun bitiyor zaten.
Evet abi yani.
Abi orada sadece doğru mu? Beni kovaladın. Beni öldürüp Beyaz'a suç atacaktın.
Orada ne yapacaktım biliyor musun ben? Ben birini öldürürsem oyunun biteceğini biliyordum, tamam mı? Bak onu öncesinden düşündük. Sonradan yine aynı tuzağa düştük ama. Ben yayından bakarsan görürsün. Yağmur'a beni kovalıyor gibi izlenim yapmaya çalışıyorum. Seni görünce direktman senle Yağmur'un üstüne koştum. Ha tamam, masum birini gördüm kafasıyla. Ama ondan sonra hiçbir işe yaramadı. Gene elimde patladı taktik.
Amaç suçu yağmura atmaktı da işte yapamadık.
Ama güzel takım oyunuydu. Bir kamerada yakalanmasak.
Ya abi büyük ihtimal arada ben kaynayacaktım. Sen suçu birine atacaktın. Ben öyle.